Selamun aleyküm.
Aleyna aleyküm selam.
Şu an Hamdi abinin evdeyim. Hamdi abinin laleleri açmış.
Evet.
Muhteşem güzelliğiyle hepimize gülümsüyor. Hamdi abi, arkanda duran vadinin geçmişinden biraz bahseder misin?
Tabii memnuniyetle bahsederim. Aşağı mahallede eskiden burada 200 hane Türk, 1500 hane Rum iç içe yaşarlarmış. Aşağı mahallede Nifi adında bir kız varmış. Yukarı mahalleden bu kızı gelin almak istemişler. Düğün alayını hazırlamışlar. Gelini götürürlerken eskiden atından gidermiş gelin. Gelini aşağıdan yukarıya getirirken bu vadinin girişine gelince gelinle at bu vadiye kaçmış. 3 gün 3 gece aramışlar, taramışlar. Gelinin adı Nifi ya, Rumca'da bu ne Nifi diye çağırarak, bağırarak aramışlar. Ama Nifi'yi bir türlü bulamamışlar. Hala kayıp, daha kayıpmış. Onun için burası Bunifi Vadisi.
Evet.
Bu ne Nifi? Yani neredesin Nifi diye çağırmışlar. Onun için bu vadinin adı Bunifi Vadisi kalmış.
Vadiyi de şöyle içeriden bir gösterelim.
Tabii. Al vadiyi de alırsan iyi olur.
Evet. Ceviz Sokak'tan inerken sol tarafa düşüyor. Çok gizli kaldığı için bu tarafı gezen fazla olmadığı için burası da turizme kazandırılması lazım inşallah.
100 sene önce burada cevizler varmış. Cevizler tam yukarıya kadar çıkarmış. Buradan bizim evin sahibi ceviz toplarmış.
Hey maşallah.
Şimdi yine eskiye döndü bak.
Maşallah.
Yine ceviz diktiler. Cevizler geliyor yavaş yavaş. Kayaya yukarı.
Eskiye dönecek inşallah. Büyüyecekler cevizlerimiz. Vadinin görselliği bu şekilde.
Ben de lalelerin şeyinden bak buraya oturak yaptım sandalye. Bazen gelir buraya otururum şöyle.
Oo, çok güzel.
Şöyle burası
Evet.
yemyeşil. Orada lalelerimiz.
Evet.
Şöyle.
Ramazan olmasaydı <laughs> burada bir çay içmek mükemmel olurdu.
Evet. Burada çay içerdik.
<laughs> İnşallah Ramazan'dan sonra.
İnşallah Ramazan'dan sonra.
Farklı bir şey söylemek ister miydin Hamdi abi başka?
Başka şu anda aklıma gelen bu kadar. Başka gelen bir şey yok.
Evet. Evet. Allah razı olsun.
Cümlemizden sağ ol, var ol.
Şimdiden Ramazanınız mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkese selamlar ve saygılar. Başka videoyla görüşmek üzere inşallah.
İnşallah.